Çandel ailesi gelin. Herkes dışarı çıksın hadi.
Bu saatte kim böyle küstahça bağırıyor?
Bu pislik adamdan başka kim olabilir?
Çabuk cevap verin bana. Bayan Hansini'ye böyle işkence etmeye nasıl olur da cüret edersiniz?
Beni sahipsiz sandınız ama benim yanımda koskoca Rajan Verma var. Gördünüz mü?
Şunlara bir göz at. Çünkü bu kadın çok yakın zamanda dünya evine girdi, hem de benimle.
O yalnızca servet ve şöhret peşinde, o kadar. Abim Rajiv'le evlenebilmek için de önce Jayant'ı kışkırttı. Şimdi de Jayant'tan kurtulabilmek için seni kışkırtıyor.
Kimse Rajan Verma'yı kışkırtamaz, anladın mı?
Tamam, o zaman bizimle bir anlaşma yap. Onunla olan tüm bağlarını koparacaksın ve ona bir daha asla yardımcı olmayacaksın. Kabul ediyor musun?
Kabul ediyorum.
Gir Dünyama yeni bölümüyle yarın akşam Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.